Şuradan, oradan tut. Evet arkadaşlar, 15 Haziran 2023 saat 12.45. Tespitlerimize devam ediyoruz ve arkeolojik buluntular gördük. Müze Müdürlüğü'nün yaptığı tespitlerde gördüğünüz üzere burada arkeolojik buluntular var. Bunlar normal şey değil. Yani kendiliğinden oluşan kayaç yapılar değil. Bunlar kesme taşlar ve yerin altından çıkmış. Gördüğünüz üzere burası Müze Müdürlüğü Limak İştaş'ın sponsorluğunda yapıyor. Daha önce burada şurayı gösterelim Ali İbrahim. Hemen. Evet. Evet, daha önce burada Işıkdere Mahallesi vardı ve Işıkdere Mahallesi'nin altından 4000 yıllık Karya, Roma, Bizans uygarlığı çıkmıştı. Ve Beşli Çete Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kanunu'nu ihlal ederek, çiğneyerek buradaki taşınmaz kültür varlıklarını götürmüştü. İşte yine taşınmaz kültür varlıkları çıkmış. Bu defa bunların buradan çalınmasına izin vermeyeceğiz. Yani gerekli sorumluları da sonuna kadar takip edeceğiz arkadaşlar. İşte tekrar bir arkeolojik buluntu. Akbelen Ormanı'nın içerisindeyiz şu anda. Böyle müze müdürlüğünün kazdığı birçok yer var. Burada bunları yapmaları artık mümkün değil. Ve tarihimizi, doğamızı, her şeyimizi bunların elinden korumamız gerekiyor. Vahşice hiçbir şey tanımadan bir şeyler yapmak istiyorlar ama bunu engelleyeceğiz. İşte kendileri bulmuş. Bunu hemen şimdi biz delil olarak tespit ediyoruz. Kaydediyoruz. Savcılığa yapacağımız şikayet dilekçesini de buraya da vereceğiz. Bir de Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kanunu kapsamında Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bir dava açacağız. Evet, gördüğünüz üzere yakından da göstereyim. Ah, İşte bunlar gördüğünüz gibi. Evet. Bakalım daha bunun altından neler neler çıkacak. Neler neler çıkacak. Evet, şurada bazı işaretler var gördüğünüz üzere. Yani evet. Bazı yontmalar var arkadaşlar. Şurada da bazı yazılar var ama ne olduğunu bilemiyoruz tabi. Bunlar kazıldığı zaman daha altından çokça şey çıkacak demektir. Evet. Arkadaşlar, bir arkeolojik buluntu daha açmışlar. İçinden bulmuşlar ve gitmişler. Dümdüz taşlar. Kaç bin yıl öncesinden acaba? Nasıl kesmişler bunları? Ah, hangi teknolojiyle yapmışlar? Şunların üzerinde de sanki bir kabartmalar var. Yani evet, bazı şekiller var bunların üzerinde.
İşte pürüzsüz, dümdüz. Müze Müdürlüğü İştaş'ın sponsorluğunda burada bir şeyler çıkartmış. Evet, bunlarla ilgili hemen acilen bir hukuki girişim başlatmamız gerekiyor. Dava açmamız gerekiyor. Evet, iş makineleri, operatörler, kepçeler Akbelen Ormanı'nın içerisinde. Beşli çete faaliyette. Bunlarla şu anda arkeolojik buluntuları aradıkları yerlerde kazı çalışması yapıyorlar. Yapılan faaliyet.